Karaçomak Barajı 1974 yılında Kastamonu'nun şehir suyu ve sulama suyu için yapılmış bir baraj olarak Kastamonu'da hizmete girdi. 23 milyon metreküp su alanı olan 1.54 kilometrelik alana sahip bir barajımız burası bizim. Şu anda Kastamonu Karaçomak Barajı Kastamonuların mavi gözü olarak bakılırdı. İlk yapıldığında etrafında aileler, Kastamonular piknik yapardı. Maalesef bugün Kastamonu Karaçomak Barajı'nda sular nereye gitti? %30 doluluk oranıyla suların kaybolduğu bir barajla karşı karşıyayız. Bu barajın suların çekilmesiyle gelecekte Kastamonu bir su sıkıntısı yaşayabilir mi? Onu yetkililer daha iyi bilir ama görüntüye baktığımız zaman şu anda Kastamonu Karaçomak Barajı adeta sos veriyor. Tabii bu suyun farkındalığını oluşturmak için de mutlaka halk bilgilendirilmeli. Bu sulamayı daha vahşi sulamaları biraz daha düzenli bir şekilde yapmak gerekiyor. Her damla, her damla çok kıymetli. Gelecekte çok çok kıymetli su. Su demek hayat demek. Kastamonular sulama bahçelerini sularken bunlara çok dikkat etmeli lazım. Eğer bu su biterse ne meyvelerini sulayabilirler ne sebzelerini sulayabilirler. Onun için bu suyu çok tasarruflu kullanmak gerekiyor şu an için. Mavi göz dediğim bu Kastamonu Karaçomak Barajı'nda piknik yapan bu piknik alanları, etrafının muhteşem güzelliği, bir cennet köşesi gibi olan bu güzel yeri Kastamonular mutlaka temiz tutmalı. Piknik yapılan yerlere şöyle bir baktığımızda pet şişelerin, piknik artıklarının, laylonların olduğu bir kötü bir alana dönmüş. Bunu da çok dikkat etmek lazım. Çevreyi uyarmak lazım. Su konusunda da mutlaka bir farkındalık yapmak gerekiyor. Halkı bilgilendirmek lazım. Kent Konseyi Çalışma Grubu Başkanlığı olarak bizim yaptığımız araştırmada biz 2004 yılının Kasım ayında buradaki su oranının da %30 olduğunu yetkililerden bilgi olarak aldık. Ilgaz Dağları'ndan gelen suyla da bu Karaçomak Barajı beslenirdi. Şimdi baktığımızda Ilgaz Dağları'nda karlar erimesine rağmen veya bir ay yağmur bile yağsa bu barajın dolduracağını tahmin etmiyorum. Çünkü kış ayından çıktı, kışın da çok yağışlar olmadı. Ben tarihimde, ben 60 yaşıma geldim. İlk defa bu kadar barajın susuz kaldığını gördüm.
Bu suyun, bu kaçağın nerelere gittiğini de mutlaka araştırmak lazım. Sıkıntılı yaz bekliyor çünkü yağmur yok, barajınızda su yoksa bir, meyvelerinizi sulayamazsınız, sebzelerinizi sulayamazsınız. Bu suyu çok tasarruflu kullanmak gerekiyor. Bunun hiç ötesi yok yani. Hiç ötesi yok. Tasarruflu kullanılacak. Herkes suyun musluğunu açtığı zaman şardan açmayacak.